Nereye gireceğiz? Abi burada baret olması lazım, baret. Biz niye geldik buraya bugün? Tamam, baret olacak burada.
Evet değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. Sivil toplum kuruluşlarının çok değerli temsilcileri, siyasi partilerimizin çok değerli milletvekilleri, yöneticileri ve çok değerli basın mensupları, Türk İş'imizin çok değerli genel başkanı, Türk İş'e bağlı sendikalarımızın çok değerli genel başkanları, yöneticileri, yüz yirmi gündür Çayırhan'da başlattığımız eylemi seksen kilometre yürüyerek Maliye Bakanlığı'nın önünde basın açıklamasıyla devam ettirmek istiyoruz. Bugün onun için buradayız. Buraya katılan emek dostlarına, bütün arkadaşlara ve sendikalarımızın çok değerli başkanlarına hepsine çok teşekkür ediyorum. Hepsini saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Onurlu mücadelesini veren maden işçileri, enerji işçileri, hepinizi candan yürekten kutluyorum. Durmak bilmeyen enerjinizle doksan kilometre boyunca hiç bıkmadan, yürümeden, durmadan buraya geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bugün burada toplanmamızın, bu basın açıklamamızın nedenini, niçinini açıklamak için maden işimizin çok değerli genel başkanı Nurettin Akçul'a mikrofonu veriyorum.
Çok kıymetli basın mensupları, dün olduğu gibi bugün de gene size teşekkür etmekle sözüme başlamak istiyorum. İyi ki varsınız. Türk İş'imizin değerli genel başkanı Sayın Ergün Atalay, doksan gündür vermiş olduğumuz bu haklı mücadelede hep yanımızda oldu. Siyasi partilerin kıymetli milletvekilleri, genel başkanları, genel başkan yardımcıları, milletvekilleri, il ve ilçe örgütleri, sivil toplumun kıymetli temsilcileri. Onlara da buradan bir teşekkürü borç biliyorum. Sendikalarımızın genel başkanları, Türk İş'e bağlı sendikalarımızın genel başkanları, genel başkan yardımcıları, yöneticileri, sizler de aramıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yine Türk İş'in değerli yöneticileri, sizler de hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Burada bir teşekkürü de emniyet mensuplarımıza yapmak istiyorum. Onlar da sağ olsunlar. Bu uzun yolculuğumuzda hep yanımızda oldular. Bizlere, bizi kırmadan, incitmeden yardımcı olmaya çalıştılar. Ben onlara da buradan bir teşekkürü borç biliyorum. Uzun zamandır Çayırhan Termik Santrali'nin ve maden sahalarının özelleştirilmesine karşı büyük bir mücadele veriyoruz. Burada çalışan işçiler, aileleri, bölge halkı ve sendikamız santralin ve maden sahalarının özelleştirilmesi ve satışına karşı dimdik ayakta durdu. Derdimizi Ankara'ya anlatmak için yollara düştük. Bu kararlı duruşumuz ve yürüyüşümüz sayesinde ihale ertelendi. Erteleme kararı çıkınca bunun olumlu bir adım olduğunu düşünerek, yine devletimizi ve iş yerimizi düşünerek üretim aksamasın diye yürüyüşümüzü durdurduk. Yine devletimizi ve iş yerimizi düşünerek üretim aksamasın diye buralara sessizce pembe eylemlerle gelmiş olduk. Müzakere süreci başlar, bu yanlıştan da dönülür ümidiyle iş yerimize geri döndük. Üretimimize devam ettik. Bu satış ertelendiğine göre iptali de olur dedik. Dört gün öncesine kadar da beklemedeydik. Fakat öğrendik ki değişiklik yapıldığı söylenen şartname sadece bir iki maddenin üstünden geçilmiş, müjde gibi sundukları bu maddelerde çalışacak işçi sayısı en az iki bin elli olacak şeklinde düzeltilmiştir. Alıcı firma ihale konusu varlıklarda çalışanlara öncelik verir şeklinde bir düzenleme maalesef bizleri tatmin etmemektedir. Ucu açık, suistimale hazır, işçiye hiçbir garanti vermeyen aldatmaca bir ifade kullanılmış. Kazanılmış haklara hiç değinilmemiş. Lojmanları boşaltma süresi olarak da belirledikleri dört ayı işten çıkanlara on iki ay süre vererek işten çıkmayı da teşvik etmişler. Yani ancak işten çıkarsan bir yıl daha lojmanda barınabilirsin demişler. Gördük ki bu süreçte siyasi parti temsilcilerinden, halktan, kamuoyundan büyük destek gördük. Herkes derdimizi anladı, bir tek yetkililer anlamadı.
Halbuki bu inatlaşacak ya da iddialaşacak bir dava değil. Bu bizim ekmek davamız. Yarınlarımızın, çocuklarımızın, yöremizin, halkımızın, hatta Türkiye'mizin meselesi. Hep söyledik, söylemeye devam edeceğiz. Çayırhan Termik Santrali ve maden sahaları yalnızca enerji üreten bir tesis değil, yüzlerce işçimizin ekmek kapısı, bölge ekonomisinin bel kemiği. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda buraya termik santral yapılacağı bizlere müjde gibi sunuldu. Milli yatırım dediler. Buraya termik santral yapacağız, ülkeye elektrik sağlayacağız, sanayi gelişecek, istihdam artacak dediler. Buraya termik santral yapacağız, ülkeye elektrik sağlayacağız, sanayi gelişecekti güya. Yöre halkı yok pahasına toprağını verdi. Çünkü bu yatırımla ülkemiz kazanacak dediler, inandılar. Devletimize olan bağlılığımız ve inancımızla bölgenin refah seviyesi artsın, yöre kalkınsın, ülkemiz kalkınsın dedik. Ama şimdi devlet kamu yararı diye aldığı bu toprakları özel bir şirkete devrederek bizleri yüzüstü bırakıyor. Bir nevi bize buraları terk edin, başınızın çaresine bakın diyorlar. O gün kamu yatırımı diye elimizden alınan topraklar şimdi özel şirketlere satılıyor. Bizim emeğimizle, bizim fedakarlığımızla kurulan bu santral ve maden sahaları şimdi özelleştirme adı altında birilerine verilmek isteniyor. Santral satılır, maden sahamız özelleştirilirse iş güvencemiz ortadan kalkacak. Maaşlarımız düşecek. Sendikal haklarımız elimizden alınmaya çalışılacak. Daha önce özelleştirilen yerdeki işten çıkarmaları, düşük ücretleri, taşeronlaştırmayı, kötü çalışma koşullarını ve iş kazalarını hep birlikte gördük. Şu an yaşanan bu süreç bile arkadaşlarımızın çalışma motivasyonunu ve psikolojisini bozmuş durumda. Yarın bir gün iş kazası olsa, çoklu ölümler olsa Allah korusun, bunun altından kalkabilecek misiniz? Bunun sorumluluğunu üstleniyor musunuz? Bugüne kadar ölümlü kazaların çoğu özelleştirilen yerlerde oldu. Yoksa bunu da geçiştirir, birilerinin üzerine atarız diye mi düşünüyorsunuz? Bugüne kadar ağır çalışma koşulları ve güvenlik önlemlerinin hiçe sayılması sonucunda kaç canımızı toprağa verdik. Şimdi bizden aynı akibete razı olmamızı mı istiyorsunuz?
Şubat ayının ortasındayız. Deprem felaketinin ikinci yıl dönümü. Deprem felaketinde, selde, yangında canını hiçe sayıp vatandaşı için çırpınan maden enerji işçileri teşekkürü böyle mi bekliyordu? O günlerde kahraman ilan ettiğiniz bizi şimdi neden yok sayıyor, sesimize neden kulak tıkıyorsunuz? Halbuki biz insanlık vazifemizde çabalamıştık. Allah böyle acıları bir daha yaşatmasın. Ama ola ki bir afet olsa yine koşarız. Yine halkımızın, halkımız için canımızı ortaya koyarız. Karşılık bekleyerek yapmadık. Ama hiç değilse bizim devletimizi ve halkımızı düşündüğümüz kadar sizler de biraz bizi düşünün. Bir de tutturmuşlar bu işletmeler kar etmiyor. Buranın ne kadar kar ettiğini onlar da biliyor, biz de çok iyi biliyoruz. Gelin gerçek bilgileri kamuoyuyla paylaşın. Kamuya ait böylesine kar yapan stratejik tesislerin özel şirketlere devredilmesi sadece işçileri değil, yöre insanını da ülkemizi de yoksullaştıracak bir politikadır. Çayırhan Termik Santral ve maden sahaları devletin koruması altında olması gereken kamuya ait stratejik varlıklardır ve halka aittir. Özel şirketlerin kar kapısı değildir. Bizler alın terimizin, emeğimizin, yaşam alanlarımızın yok pahasına satılmasına asla izin vermeyeceğiz. İşçilerin alın terini yok sayan, kamu varlıklarını yok pahasına devretmeye çalışan politikalara karşı aylardır olduğu gibi sonuna kadar hep birlikte omuz omuza direnmeye devam edeceğiz. Maliye Bakanı'na buradan sesleniyoruz. Bizi bugüne kadar duymadınız ama artık sesimizi duyun ve taleplerimize cevap verin. Bizi artık ciddiye alın. Ama yok ille de özelleştireceğiz diyorsanız biz buralara talibiz. Bu işte bir art niyet yoksa, tamamen iyi niyetli ve devlet yararına bir uygulamaysa gelin buraları işçilere, halka, yöre dinamiklerine devredin. Türkiye Maden İşçileri Sendikası ve Teş Sendikası olarak böyle bir devre öncelik etmeye hazırız. Siz de destek verin, hep birlikte ekmek teknemizi yürütmeye devam edelim.
Buranın karı yine devletimize, işçimize, halkımıza, yani kimsenin tekeline girmeden gerçek sahiplerinde kalsın. Buradan bütün yetkili mercilere tekrar sesleniyoruz. Artık Çayırhan'ın çığlığını duymazdan gelmeyin. Madenciyi ve enerji işçisini görmezden gelmeyin. dört Mart'a sayılı günler kaldı. Hala iş işten geçmiş değil. Gelin bu büyük yanlıştan dönün. İleride vicdanlarınızı yaralayacak ve hiç rahat bırakmayacak bu karardan vazgeçin. Siz vazgeçmiyorsunuz ama biz de vazgeçmeyeceğiz. Sonu nereye varırsa varsın, meşru zeminde mücadelemizi en üst noktaya taşımakta kararlıyız. Talebimiz belli, tavrımız net. İki seçenek var. Ya iptal, ya iptal.
Enerji, maden, vatandır. Vatan satılmaz. Enerji, maden, vatandır. Vatan satılmaz. Enerji, maden, vatandır. Vatan satılmaz.
Yaşasın maden işçileri, yaşasın enerji işçileri, yaşasın emeğin örgütlü mücadelesi. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
İşte enerji, işte madenci. İşte enerji, işte madenci. İşte enerji, işte madenci.
Evet değerli arkadaşlar, basın açıklamamız burada sonlandırmak zorundayız. Çayırhan'dan, Nallıhan'dan, Beypazarı'ndan gelen arkadaşlar var, halk var.